Naib Hazretleri, Engürecik, küçük, köylük bir yer. Herkes herkesi bilir. Bizim tarlamızın sınırı da ta ceddimizden beri aynıdır.
Hangi köy demiş idin?
Engürecik Naib Hazretleri.
Devam et.
Şimdi bu civan payitahttan varıp gelmiş, elimde belge var deyu, benim tarlamdan 20 adım hak isteye.
Doğru mu der?
Doğrudur Naip Hazretleri. Rahmetli dedem Hacızade İsmail Efendi'den miras kalmıştır bana.
Kimden tereke kalmış?
Rahmetli dedem Hacızade İsmail Efendi'den.
Ve nüshan var mıdır?
Verdim ya size Naip Hazretleri.
Hemen şuradadır Naib Hazretleri.
Kaç adım demiş idin?
20 adım Naib Hazretleri.
Ha. <clears throat> Hem de bu evraka göre meselenin tafsilatlı tetkiki için dava tehir edilen.
O ne ola beyoğlu? Bir tas dedik değil mi belledin beni? Alacağın olsun beyoğlu. Şu hayvana yeğledin ya beni.
Eyvallah beyoğlu. Lakin susamadım.
Yanmışsın hiç.
İyi peki. Bismillahirrahmanirrahim. Suyun pek güzel imiş. Ne ettin? Keşiş Dağı'ndan mı çekip getirdin?
Ben bilmem.
Şeyhin bilir. Şeyh dediğin Mehmet Efendi'ymiş demek.
Hı?
Ben bilmem, şeyhim bilir.
Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam. Buyurun Naip Hazretleri. Ben denizde sizin işi yapar idim. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim elhamdülillah, iyiyim.
Diliniz iyiyim der ama cemaliniz değilim der. Hangisine itibar edelim acep?
Bursa bana iyi gelmedi herhal. Herkes başkaca görünür ama başka çıkar. Bey dediğimiz şaki, düşkün dediğimiz evliyaymış meğer.
Bursa bir derya demiş idik. İçinde beyi de var, şakisi de. Düşkünü de var, evliyası da. Mesele içinde ne olduğu değil, ne aradığındır. Şaki mi ararsın, evliya mı?
Aradığımız adalettir elbet. Arzumuz ve dahi vazifemiz bu istikametedir.
O vakit adalet bulasız inşallah.
Eyvallah. Daldım gittim gayrı. Benim sayfelerin çok işi var mıdır üstad?
İmdi terbiye ederiz, yakında da tevhid ederiz inşallah.